Merhaba arkadaşlar, Ünsal Dijital Eğitim Platformu'na hoş geldiniz. Ben Firdevs Hoca. Bugün sizlerle 9. sınıfın konularından devam edeceğiz. Organik bileşiklerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız canlıların yapısında bulunan temel bileşenleri biz sizinle iki gruba ayırmıştık. İnorganik ve organikler olmak üzere. İnorganikler bitti. Sırada organik bileşikler var. Organik bileşiklere baktığımızda arkadaşlar ilk önce organik bileşiklerin temel özelliklerinden bahsedelim. Organik bileşik deyince arkadaşlar yapısında karbon ve hidrojen atomlarını bir arada bulunduran bileşiklere biz organik bileşik diyeceğiz arkadaşlar. Burada glikoz, metan, gliserolde gördüğünüz örnekler gibi. Organik bileşiklerin çoğunluğunun yapısında karbon, hidrojen atomları birlikte bulunuyor arkadaşlar. İnorganiklerde birlikte bulunmuyordu genellikle. Oksijen, azot, kükürt ve fosfor gibi atomlar da arkadaşlar bu karbon ve hidrojenle bir arada bulunabiliyorlardı. Bunlar çeşitli organik bileşiklerin oluşmasına katkı sağlıyorlardı. Arkadaşlar hemen şu sorumuza baktığımızda diyor ki organik bileşiklerin özelliklerinden hangileri ile inorganik bileşiklerden ayrılır? Yapısında ve karbon ve hidrojen atomlarını birlikte bulundurabilme. Evet arkadaşlar, inorganik bileşikler bunları bir arada bulunduramıyordu ama organik bileşikler bir arada bulundurabilir. Bu yüzden bir olacak şıklarında. Canlılar tarafından üretilebilme. Evet, organik bileşikler canlılar tarafından üretilebiliyordu. Dışarıdan hazır almak zorunlulukları yoktu arkadaşlar. İkincisi de olacak. Canlıların yapısında bulunabilme. Evet, glikoz, gliserol gibi moleküller, amino asit gibi moleküller canlıların yapısında bulunabiliyordu. Dışarıdan hazır almak zorunda değillerdi arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olmuş oluyor. Bir sonraki slaytımıza geçtiğimizde burada diyor ki arkadaşlar canlı vücudunda organik bileşikleri inceleyelim diyor. Canlı vücudundaki organik bileşiklere baktığımızda arkadaşlar biz 8 tane organik bileşik aşağı yukarı sizinle işleyeceğiz. Karbonhidratlar, yağlar, proteinler, enzimler, vitaminler, hormonlar, nükleik asitler ve ATP olmak üzere arkadaşlar 8 farklı organik bileşiklerin yapılarını inceleyeceğiz. Bugün bu dersimizde sadece sizlerle karbonhidratlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Karbonhidratlara baktığımızda arkadaşlar karbonhidratlar bizim vücudumuzdaki en önemli görevi enerji vermektir. Enerji veren moleküller arasında bulunuyorlar. Karbonhidratlar yapılarındaki bulundurdukları şeker sayısına göre 3 temel gruba ayırıyoruz arkadaşlar. Monosakkarit, disakkarit ve polisakkarit olmak üzere. Mono arkadaşlar tek demek, sakkarit şeker demek, tek şekerli. Di 2 demek 2 şekerli. Poli de çok demek arkadaşlar. Çok şekerli olmak üzere yapısında bulundurduğumuz şeker sayısına göre biz karbonhidratları isimlendireceğiz arkadaşlar. Hemen örneğimize baktığımızda diyor ki karbonhidratlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur?
Aynı miktarda yağ ve proteinlerden daha fazla enerji verir diyor. Yanlış arkadaşlar. Karbonhidratlar bize enerji verir. Evet doğru ama verdiği enerji sıralamasına baktığımızda en fazla yağlar bize enerji veriyor. Sonra proteinler enerjimizi veriyor. Sonra da karbonhidratlar bize enerji veriyor. Yani 3 tane temel enerji veren besin molekülümüz var. Karbonhidratlar en az enerjiyi veriyor. Peki karbonhidratlar en az enerjiyi veriyorsa neden biz ilk enerji kaynağı olarak bunları kullanıyoruz? Çünkü arkadaşlar karbonhidratların parçalanması hepsinden daha kolaydır. Bu yüzden biz ilk enerji kaynağı olarak karbonhidratları kullanacağız arkadaşlar. Yapı taşları monosakkaritlerdir. Evet, karbonhidratlara baktığımızda arkadaşlar en küçük yapı taşlar tek şekerli olan monosakkaritlerden oluşuyor. Monosakkaritler bir araya gelerek disakkaritleri ve polisakkaritlerin oluşmasına katkı sağlamış oluyor. Bu doğru olmuş olacak. Uzun süre açlıkta enerji üretmek amacıyla en son tercih edilir. Yanlış arkadaşlar, enerji sıralamasında biz ilk önce karbonhidratları kullanırız. Sonra yağları kullanırız ikinci dereceden. En son ise proteinleri kullanırız arkadaşlar. Bakın şu sıralamaya dikkat edin. Bu bize enerji verme miktarları, bu da enerjide kullanım sıralarıdır arkadaşlar. Bu yüzden karbonhidrat, yağ, protein şeklinde, hatta baş harflerini kodlarsanız kayıp şeklinde arkadaşlar bir sıralama olmuş olacak. Bu yüzden bu da yanlış oldu. Monomerlerinin hidroliz tepkimeleri ile birleşmesi sonucu polimerler oluşur. Arkadaşlar monomerler zaten hidroliz edilemez. Monomerler en küçük yapı taşlarıdır. Bu oksijenli solunumda kullanılır ve bize enerji verir. Polimer maddeler dehidrasyonla oluşur, hidrolizle değil. Bu da yanlış oldu. Yapısındaki şeker sayısına göre küçükten büyüğe doğru polisakkarit, disakkarit, monosakkarit olarak sıralanır. Hayır arkadaşlar, tam tersi olacaktı. En küçük monosakkarit, sonra disakkarit, en büyük de polisakkarit olacaktır. Bundan dolayı doğru cevabı istediğimden dolayı cevabımız B şıkkı olacaktır. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar ikinci sorumuzda. Aşağıdakilerden hangisi karbonhidratlara ait bir özellik değildir? Uzun süren açlıkta son sırada tercih edilme değil tabii ki de arkadaşlar. İlk sırada tercih ediliyor demiştik. Son sırada tercih edilmiyordu. Karbon, hidrojen ve oksijen atomları içerme. Evet, yapısına baktığımızda, hatta formülüne baktığımızda CN, H2N, ON gibi bir formülü vardır arkadaşlar. Yapısında karbon, hidrojen ve oksijen atomu bulundurur. Depo edilebilir arkadaşlar, yapıya katılabilir ve enerji verici olarak kullanılabilir. Hangisi buna ait bir özellik değil diyordu. A şıkkı yanlış olacak arkadaşlar. Aradığımız cevap. Arkadaşlar karbonhidratları sizinle 3 gruba ayırmıştık. Monosakkaritler, disakkaritler ve polisakkaritler. Yani yapısında bulundurduğu şeker sayısına göre.
Arkadaşlar monosakkaritlere baktığımızda monosakkaritler bizim karbonhidratların en küçük organik parçasıdır. Yani monomeridir. Monomer demek arkadaşlar bizim için önemli. Sindirime uğramaz arkadaşlar. Hidroliz edilmez demek. Bu monomerler direktmen oksijenli, daha doğrusu solunum tepkimelerinde kullanılaraktan enerji vermeye amaçlar arkadaşlar. Genel formülü CnH2nOn'dir. Bu biz monosakkaritleri de içerdikleri karbon sayısına göre gruplandıracağız arkadaşlar. Eğer 3 tane karbon içeriyorsa, yani 3 karbonluysa biz bunlara triozlar diyeceğiz arkadaşlar. Eğer 5 tane karbon içeriyorsa, 5 karbonluysa biz bunlara pentozlar diyeceğiz. Eğer arkadaşlar 6 tane karbon içeriyorsa, yani 6 karbonluysa biz bunlara hegzozlar ismini vereceğiz. Arkadaşlar triozlar ve pentozlar yapıya katılır. Bunlar yapıya katıldığı için enerji vermezler. Enerji kaynağı olarak kullanılmaz. Bize enerjiyi veren hegzozlardır arkadaşlar. Enerji kaynağı olaraktan kullanılır. Aynı zamanda diğer disakkaritlerin, polisakkaritlerin de yapısına katılırlar arkadaşlar. Hegzoz yani 6 karbonlu olanlar. Arkadaşlar monosakkaritler bağ içermez. Hemen onu da bahsedelim. Bunlarda bağ bulunmaz. Çünkü zaten bunlar tek şekerli olduğu için arkadaşlar aralarında yapacakları bir bağ oluşmaz. Ama normalde bizim karbonhidratlarımız biliyorsunuz glikozit bağı bulunduruyordu. Bunlar glikozit bağı içermeyecekler arkadaşlar. Bu da bir diğer özelliğimiz olsun. Şimdi arkadaşlar pentozlardan başlamış burada. Pentozlar 5 karbonludur. Pentozlar arkadaşlar ikiye ayrılır. Bir deoksiriboz şekeri ve arkadaşlar riboz şekeri olmak üzere. Arkadaşlar deoksiriboz bizim DNA'nın yapısına katılan şekerimizdir. Hatta ismi de bu şekerden dolayı D ile başlıyor. Deoksiriboz şekeri DNA'nın yapısında bulunuyor. Riboz şekeri ise arkadaşlar RNA ve ATP'nin yapısında bulunan şekerdir. Deoksiriboz ve ribozun farkı ne derseniz arkadaşlar, gördüğünüz gibi deoksiriboz şekerinde bir tane oksijen eksik arkadaşlar. Bir oksijen atomu eksik olduğu için deoksiriboz ismini almış oluyor. Arkadaşlar bunlar kesinlikle ve kesinlikle enerji vermezler. Enerji kaynağı olarak kullanılmazlar. Bunlar arkadaşlar yapıya katılırlar. İşte dediğimiz gibi DNA'nın, RNA'nın, ATP'nin yapısına katılacaktır. Bunlar enerji kaynağı olaraktan kullanılmayacak. Tabii ki arkadaşlar aynı zamanda sindirime de uğramazlar. Bunlar çünkü küçük monomerler. Bu yüzden sindirime uğramaz diyeceğiz. Bunları sakın sakın unutmayalım. Diğer şekerlerimize baktığımızda bunlar da hegzozlardır arkadaşlar. Hegzozları da gördüğünüz gibi glikoz, fruktoz ve galaktozdan oluşuyor. Arkadaşlar bunların genel formülü CN, H2N, ON demiştik size. Bu gördüğünüz gibi hepsinde 6 tane karbon var arkadaşlar. 6 karbon yazarsak C6, H12, O6 olmuş oluyor. Yani bu üç molekülün de kapalı formülü aynı, açık formüller ama gördüğünüz gibi birbirlerinden farklıdır.
Arkadaşlar böyle olan maddelere biz izomer ismini veriyoruz. Kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı olanlar birbirinin izomeri olmuş oluyorlar. Bunlar da izomerlik görülüyor. Bunlar arkadaşlar enerji kaynağı olarak kullanılıyor. Enerji verirler diyelim. Çünkü biz bunları solunum tepkimelerinde enerji kaynağı olaraktan kullanacağız. Aynı zamanda disakkaritlerin ve polisakkaritlerin de yapısına katılmış olacaklar. Bunlar da yine arkadaşlar küçük oldukları için sindirime uğramazlar. Sindirime uğrayacaklar diye uğramayacaklar. Bu yüzden hidroliz edilmeyecekler arkadaşlar. Bu da yine aklınızda bulunması gereken bir diğer önemli nokta. Yine arkadaşlar bunlar aralarında glikozit bağı bulundurmaz. Glikozit bağı bulundurmaz. Çünkü arkadaşlar monomer yapılı olduğu için bunlarda bağ olmayacaktır arkadaşlar. Bunu da sakın ha sakın unutmayın. Şimdi arkadaşlar glikoza baktığımızda glikoz kan şekeri olaraktan geçiyor. Hatta ilk önce üzüm bitkisinde rastlandığı için buna üzüm şekeri de denmiş. Daha sonra kanın yapısını incelendiğinde kanda da ortaya çıktığı görülmüş. Fruktoza baktığımızda arkadaşlar bu meyve şekeri olarak adlandırılıyor. Bitkilerde bulunuyor. Galaktoza baktığımızda ise arkadaşlar süt şekeri olarak adlandırılıyor. Hayvanlarda bulunuyordu ama son yapılan çalışmalarda bitkilerde de bulunduğu tespit edilmiş arkadaşlar. Şu an bitki ve hayvanlarda ortak bulunan yapıdır diyeceğiz bunlar içinde. Devam ediyorum arkadaşlar disakkaritlerimize. Disakkaritlerimize baktığımızda disakkaritler çift şekerlidir. Yani iki tane monosakkaritin birbirlerine glikozit bağı ile bağlanması sonucunda oluşuyordur arkadaşlar. Disakkaritler büyük yapılı olmuş oluyor. Çünkü iki tane monosakkarit bir araya geliyor arkadaşlar. Bu yüzden hücre zarından bunlar geçemiyor. Hücre zarından geçemedikleri için arkadaşlar hidroliz edilmesi gerekiyor. Yani bunlar sindirime uğruyorlar arkadaşlar. Yapılarında tekrar söylüyorum, bunların glikozit bağı bulunuyor arkadaşlar. Çünkü bunlar iki tane monosakkaritin bir araya gelmesiyle oluşan bir yeni şeker çeşidimiz olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar disakkaritlere baktığımızda bizim için 3 tane önemli disakkarit var. Maltoz, laktoz ve sükroz. Bunlar arkadaşlar dehidrasyon sentezi sonucunda oluşuyor. Dehidrasyon ne demek? Bizim birleştiklerinde aralarında bağ oluşturup ve su açığa çıkan tepkimelere biz dehidrasyon tepkimeleri diyoruz. Arkadaşlar glikoz ve glikoz birleşince bizim maltoz dediğimiz şekerimizi oluşturacak. Maltoza baktığımızda arkadaşlar maltoz arpada rastlanmış. Bu yüzden buna biz arpa şekeri ismini veriyoruz. Tabii arkadaşlar maltoz oluşurken aralarında bir bağ oluşuyor ve bir molekülde su açığa çıkmış oluyor. Arkadaşlar glikozla fruktoz birleştiğinde ise bizim çay şekeri dediğimiz sükroz veya sakkaroz, ikisi de aynı şey arkadaşlar, görürseniz şaşırmayın. Sükroz dediğimiz molekül oluşuyor. Buradan da çay şekeri oluştu arkadaşlar.
Bu da yine bitkilerde bulunuyor. Yine glikozit bağı ile birbirlerine bağlanıyor. Bir diğeri arkadaşlar glikozla galaktoz birleşiyor. Glikozla galaktoz da yine glikozit bağı ile birleşip laktoz dediğimiz süt şekerini oluşturuyor. Hatta reklamlarda görmüşsünüzdür laktozsuz süt diye arkadaşlar. Bazı insanlar bunları sindiremiyor. Hazımsızlığa neden olabiliyor. O yüzden laktozsuz sütler de oluşabiliyor. Laktoz hassasiyeti olabiliyor onlarda. Sütün yapısında bulunuyor arkadaşlar. Süt şekeri olaraktan adlandırılıyor. Arkadaşlar bunların hepsi birbirlerine glikozit bağıyla bağlanmak zorunda ve hepsinde gördüğünüz gibi su açığa çıkıyor. Su açığa çıkan tepkimelere biz dehidrasyon tepkimesi diyoruz arkadaşlar. Bunu sakın ha sakın unutmayın. Eğer biz bunları su ile parçalayıp monomerlerini oluşturuyorsak bunlara da hidroliz olayı diyorduk. Bunlar da önemli bilgilerimizdi. Bunları unutmamanızı rica ediyorum sizden. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bunların oluşumunu göstermiş. Glikozla glikoz birleşiyor, maltoz oluşturuyor. Tabii ki de bu maltoz oluşurken glikozit bağı kuruluyor ve su molekülü açığa çıkıyor. Arkadaşlar iki tane glikozun ağırlığı bir maltoza eşit değildir. Bu sorularda genellikle karşımıza geliyor. Çünkü iki tane glikoz birleştiğinde bir molekül su açığa çıktığı için iki hidrojen ve bir oksijen atomu bunlarda eksik olacak ve bundan dolayı ağırlığında da bir hafifleme meydana gelmiş olacak. Aynı şey sükroz ve laktoz için de geçerli. Çünkü su açığa çıkıyor. Lütfen hem atom sayılarının azaldığını bilin hem de molekül ağırlıklarının azaldığını bilin. Bunlara dikkat edin, sorularda karşınıza gelecektir. Geri tekrar edersem glikozla glikoz birleşip maltoz arpa şekerini oluşturuyor. Glikozla fruktoz birleşince sükroz çay şekerini oluşturuyor. Glikozla galaktoz birleşince de laktoz süt şekerini oluşturmuş olacak arkadaşlar. Bunları sakın ha sakın unutmayın. Hemen sorumuza bakalım arkadaşlar. Burada diyor ki monosakkarit ve disakkaritler için özelliklerden hangileri ortaktır? Hücre zarından geçebilme. Arkadaşlar hücre zarından monosakkaritler geçebiliyordu. Bizim disakkaritlerimiz geçemiyordu çünkü büyüktü. Bu yüzden ortak değildir. Hemen bir olanları eledim. Glikozit bağı içerme. Arkadaşlar glikozit bağı biliyorsunuz disakkaritlerde bulunuyordu. Monosakkaritlerde glikozit bağı yoktu. Çünkü bunlar zaten tek şekerliydi. Yapılarında glikozit bağı bulunmuyordu. Bu yüzden 2 de olmayacak arkadaşlar. Zaten cevabımız çıktı. İkisi de arkadaşlar karbon, hidrojen ve oksijen atomlarından oluşacak. Bu yüzden yalnız 3 ikisi içinde ortak olmuş olacak. Cevabımız C şıkkıdır. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir diğer sorumuzla. Diyor ki arkadaşlar bir araştırmacı 3 ayrı tüpe eşit sayıda sükroz, maltoz ve nişasta molekülü ve bu moleküllerin monomerlerine kadar parçalayan enzimler ilave etmiştir. Buna göre bu tüplerde oluşan glikoz miktarlarının çoktan aza doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Arkadaşlar sükroza baktığımızda sükrozun yapısında glikoz artı fruktoz vardı. Bir molekül glikoz bulunuyordu. Ben bunu parçaladığımda bir molekül glikoz açığa çıkacak.
Maltozun yapısına baktığımda ise arkadaşlar iki tane glikoz molekülü yan yana gelerekten bizim maltoz molekülünü oluşturuyordu. Yani ben maltozu parçaladığımda iki tane iki tane glikoz açığa çıkmış olacak bir maltozun yapısında. Nişastaya baktığımda arkadaşlar nişastanın yapısında n tane glikoz bulunuyor. Daha polisakkaritleri slaytımızda işlemedik ama hemen bir sonrakinde göstereceğiz. Nişastada arkadaşlar n tane glikoz var. Ben nişasta sindiren enzimi eklediğimde çok sayıda glikoz molekülü açığa çıkacak. Çünkü bu bir polisakkarittir. Çoktan aza doğru sıralamamızı istediği için 3, 2, 1 şeklinde olacak arkadaşlar. Bu da E şıkkında doğru verilmiş oluyor. Hemen devam edelim arkadaşlar polisakkaritlerimize. Polisakkaritlerimize baktığımızda polisakkaritlerimiz arkadaşlar çok şekerli demek. Poli zaten çok demekti. Sakkarit de şeker demekti. Çok sayıda glikozun glikozit bağı ile birbirlerine bağlanması sonucunda oluşuyorlar arkadaşlar. Genel formüllere n tane glikoz bir araya geliyor. Polisakkaritler oluşturuyor ve N-1 tane su açığa çıkıyor. Neden arkadaşlar? Çünkü burada N-1 tane de aynı zamanda bağ oluşuyor arkadaşlar. Glikozit bağ sayısı oluşmuş oluyor. Bağ sayısı her zaman su sayısına eşittir. Arkadaşlar bunlar polimer yapıda oldukları için, yani kompleks yapılı ve aynı monomerlerden oluştuğu için biz bunlara polimer diyoruz. Bunlar hücre zarından geçemeyecekler ve mecburen sindirime uğramak zorunda kalacaklar. Arkadaşlar biz polisakkaritleri bitkilerde ve hayvanlarda bulunmasına göre ve görevlerine göre ikiye ayırıyoruz. Bunlardan birincisi nişasta. Nişastaya baktığımızda arkadaşlar nişasta bitkilerde bulunan polisakkaritler bitkilerde bulunur diyelim. Ve arkadaşlar bunların görevi depo edilmektir. Yani depo polisakkarittidir aslında bizim nişastamız. Depo polisakkarit olmasının nedeni bizim bitkilerimiz fotosentez sonucunda çok sayıda glikoz molekülünü oluşturuyor. Bu glikoz molekülünü geçici süre kloroplast veya köklerindeki lökoplast organellerine göndererekten orada nişastaya dönüşmesini sağlıyor. Ve bunlar nişastaya dönüşünce arkadaşlar aralarında tabii ki de glikozit bağı kurulacak ve N-1 tane de su molekülü açığa çıkmış olacaktır arkadaşlar. Bunları sakın ha sakın unutmayın. Ve arkadaşlar nişasta sindirime uğrar. Suda çözünmez ama çok az çözünür. Selüloza baktığımızda arkadaşlar selüloz da yine bitkilerde bulunacak. Bitkilerde bulunur. Ama arkadaşlar bunlar yapıya katılacak. Yapıya katılır. Arkadaşlar selüloz molekülünü biz insanlar sindiremeyiz. Bu yüzden bizim bağırsaklarımızda selülozlu gıdalar tükettiğimizde bol sayıda bağırsaklarımızda bol miktarda mukus salgılanır. Bu da aynı zamanda bağırsaklarımızın çalışmasına neden olur ve zayıflamamıza da yardımcı olmuş olur. Bu yüzden diyette bol yeşillikler önerilir bize. Selüloz arkadaşlar geviş getiren hayvanlar tarafından sindiriliyor. Hatta onların bağırsaklarında yaşayan tatlış bakteriler tarafından, onlar tarafından üretilen enzimler tarafından sindirilecek. Çünkü bizde o enzimleri üreten bakteri yok, yapı da yok arkadaşlar. Biz bu yüzden selülozu sindiremiyoruz. Arkadaşlar selüloz suda çözülmez ve bitkilerin hücre çeperinin yapısına katılır. Yapıya katılır dememizin nedeni de bu. Hücre çeperinin yapısına katılıyor. Onu da hemen şuraya yazalım.
Hücre çeperinin yapısına katılır. Arkadaşlar bu bilgiler önemli çünkü bunları bilmezsek sorularda maalesef ki zorluk çekeriz. Bu yüzden bu bilgileri lütfen siz de iyice öğrenin. N tane glikoz birleşiyor, selülozu ve N-1 tane suyu, aynı zamanda N-1 tane de glikozit bağını oluşturmuş oluyor arkadaşlar. Bir sonraki slaytımıza geldiğimizde ise arkadaşlar burada glikojeni görüyorsunuz. Glikojene baktığımızda arkadaşlar glikojen bizim hayvanlarda bulunan polisakkaritimizdir. Hayvanlarda bulunur diyeceğiz arkadaşlar. Ve bu hayvanlarda bulunması depo şeklinde oluyor arkadaşlar. Bu bir depo polisakkarittir. Hatta nerede depolanır derseniz arkadaşlar depo polisakkarit özellikle karaciğer ve kaslarda depolanıyor arkadaşlar. Bol miktarda glikoz bir araya geliyor. Karaciğer ve kaslarda depolanıyor arkadaşlar. Depo polisakkarit olaraktan görev yapmış oluyor. Arkadaşlar bu da yine sindirime uğrar. İnsanlar tarafından parçalanır, sindirime uğrayacak. Gördüğünüz gibi n tane glikoz bir araya gelecek. Glikojen molekülümüzü ve N-1 tane de suyun açığa çıkmasını sağlayacak. Bunlar arkadaşlar aynı zamanda bizim karaciğerlerimizde, kaslarımızda enerji ham maddesi olaraktan da kullanılacak. Tabii dolaylı yoldan kullanılıyor. Direktmen kullanılmıyor. İlk önce glikojen glikozlara parçalanıyor. Sonra glikozlar da enerji kaynağı olaraktan kullanılmaya başlıyor arkadaşlar. Glikojenlerden sonra hemen şu sorumuza baktığımızda diyor ki canlılarda bulunan polisakkarit çeşitleriyle ilgili bazı özellikler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre numaralarla verilen polisakkarit çeşitleri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Arkadaşlar biz burada bir tek kitini söylemedik. Kitini de hemen şurada anlatmak istiyorum size. Kitin de yine arkadaşlar bizim hayvanlarda bulunan yapıya katılır. Hayvanda bulunur ve yapıya katılır. Neyin yapısına katılır? Tabii ki de arkadaşlar hücre iskeletinin yapısına katılacak. Sadece hayvanlarda bulunmuyor. Aynı zamanda mantarlarda da arkadaşlar hücre çeperinin yapısına katılmış oluyor. Mantarlarda hücre çeperinin yapısına katılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu suda çözülmüyor. Zaten suda çözülseydi o zaman böceklerin dış iskeleti yok olurdu diye düşünüyorum. Suda çözülmüyor arkadaşlar. Bu kitin hatta çok ilginç. Canlılar tarafından bizim vücudumuzda da sindirime uğrayabiliyorlar. Hatta bu yüzden ameliyat ipliklerinde de kullanılıyor. Kitinin yapısında bu arada tek azot bulunan bizim organik karbonhidratımızdır arkadaşlar. Tek azot bulunan karbonhidrat, şurayı bir hemen temizleyeyim arkadaşlar. Çok çirkin oldu. Yapısında azot bulunan tek karbonhidrat çeşididir. Çünkü arkadaşlar diğerlerinin yapısında azot bulunmuyor. Tek azot bulunan karbonhidrat çeşididir Diyelim arkadaşlar. Suda çözünmez dedik. Bunlar sindirime uğruyorlar arkadaşlar. Sindirilebilir. Sindirilebilir. Bu da arkadaşlar kitin bizim için önemli, ameliyat ipliklerinde kullanılır dedik. Normalde esnek bir yapıya sahiptir. Esnek olduğu için de ameliyat ipliklerinde rahatlıkla kullanılabiliyor. Ama azot eklendiğinde çatır çutur o böcekleri ezdiğimizde o dış iskeletinden gelen sesin oluşması da bu yapısındaki azottan kaynaklanmış oluyor arkadaşlar. Bunun dışında bunların formülüne baktığımızda yine arkadaşlar n tane glikozumuz bir araya geliyor. Bizim kitin dediğimiz polisakkaritimizi oluşturuyor ve arkadaşlar n-1 tane de suyun açığa çıkmasını sağlıyor. Bu da yine bir polisakkarit çeşitimiz olmuş oluyor. Hemen şu soruya döndüğümüzde diyor ki canlılarda bulunan polisakkarit çeşitleriyle ilgili aşağıdaki özellikler tabloda verilmiştir. Buna göre numaralarla verilen polisakkarit çeşitleri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. Üretildiği canlı eklem bacaklı. Arkadaşlar eklem bacaklardaysa kim dedik? Kitin dedik. Eklem bacaklarda böceklerin yapısında bu bulunuyordu. Yapıya katılıyordu. Yapısında karbonhidrojen, oksijen ve azot gördüğünüz gibi buluyorsunuz arkadaşlar. Yine glikozit bağı ile bağlanıyordu. Üretildiği canlı bitkiymiş, depo ediliyor. Bitkilerde depo edilen polisakkaritimiz arkadaşlar nişastaydı hatırlarsanız. Bitkinin yapısına katılan ise selülozdu arkadaşlar. Hayvanlarda depo edilen ise glikojen olacaktır arkadaşlar. Bu sıralamaya baktığımızda kitin, nişasta, selüloz, glikojen D şıkkında verilmiş olacak. Arkadaşlar bu derslik bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Bununla ilgili sorular çözeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.